Ne güzel gülüyor kaderim bu aşkım. Sonbahar gülü yok, papatyadan taçtın. Buca'da deniz yok, hep içime taştın. Anladım ki kalbi yok, onunki taşmış. Kıyamam sana ben, üzülme üzülme. Silemem gözünün yaşını üzünle. Yıllar oldu biriktin içime içime. Nasıl olsa gecikti mutluluklar seninle. Yıllar oldu biriktin içime içime. Nasıl olsa gecikti mutluluklar seninle. Daha çok uykular tutmayacak seni de. Gecenin üçünde, sabahın beşine acılar kalacak bir şekil içine. Hani ben ruhunun benziyordum eşine. Hani ben ruhunun benziyordum eşine. La la la.